Bir gün yine Lito ekibi olarak toplandık. Ama kafamız nasıl güzel deyip tekrardan girmeyeceğim. Morde'yi az önce çektim. Siz dün izlediniz tabii arkadaşlar. Dedim ki Morde ile onları yaptıktan sonra ben acaba hoplayıp zıplayabilen bir karakterle ne yaparım? Bunu görmemiz lazım arkadaşlar. Ben Fizz'le bu sezon şu üçüne neler yapabileceğimi düşünemiyorum bile. Bak hayal bile edemiyorum. Ya WQ atıp öldüreceğime eminim de. Yani hani düz eminim. Çünkü şöyle düşünün. Zaten şu item %1 milyon nerf yiyecek. 600 vuruyor late'de. Late'de 600 vuruyor arkadaşlar. 600 ne demek? Bir tane bak bir tane ADC'nin canının 3'te 1'i demek ya. Neredeyse yani. 4'te 1 olsun. Hadi 4'te 1 olsun. Abi zaten benim skill'ler vurduğumda geri kalanını halletmiyor mu? Hallediyor. Yine Vlad var karşımızda. Neden Vlad alıyorlar? Ah. Dostum. Okey de. Ama dayak yiyoruz. Oğlum. Lee Sin. Ya la havle ve la kuvvete ya. Ben bu jungle'lardan ne çektim be kardeşim? Neden bir Q da atmıyorsun oğlum? Neyse. Yatarız burada, hiç sıkıntı değil abi. Gider geliriz. Önemli değil. Alsın killini. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Gidelim gelelim arkadaşlar. Bir potumu daha aldım. Ya öyle bir lane'e gitme şekli yok. O kadar hızlı satış koydu ki. Oğlum şuraya Viego dönmüş zaten. Bir Q daha atsan çıkacaklar. 5 tane hit attı fazladan ya. Olur mu öyle şey? Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Light the shit up.
Ben birazdan size neyin ne olduğunu tekrardan göstereceğim için. Hiç sorun yok. Kasmaya gerek yok. Kankam dur ya sen de. Ne bu böyle hareketler falan. Bir dakika. Sen ciddi misin? Sen ciddi olamazsın. Ciddisin tamam. Çünkü ölmedin. Okey. Ne yapacak bu canla? Gidecek, o da gidecek arkadaşlar. Gidelim gelelim ya, sıkıntı yok. Kill alamadım ama kill alsaydım iyiydi. Tamam haydi oyuna şimdi başlıyormuş RPS yapacağım çünkü öyle bir start yok yani. <laughs> Kanka 3 değilsin be oğlum. Ah be kardeşim be. Devam arkadaşlar. Ben biliyordum böyle olacağını. Çok sıkıntı yok yani. Bu arada Lich puan ekleyeceğim. 100 yetenek hızı nedir be kardeşim? Ama önce Yıldırım. Bak önce Yıldırım abi. Yıldırımımızı alacağız, devam edeceğiz. Bu arada ben Vlad'a karşı Sylas'ı beğeniyorum arkadaşlar. Cassiopeia zaten counter'ı alabilirsiniz. 1v1'de top lane'e dövüşüyorsanız Morde'yi hiç düşünmeden alın. Bunlar okeydir. 2'dir Vlad geliyor. 2 gündür Vlad izletiyorum size. Vlad matchup'ını izletiyorum diye birazcık da söyleyeyim. Vlad'ın olayı bellidir zaten. Early'de burada bu kill'i de vermeyebilirdik. Oto atakla dövdü adam bizi. Çıkabilirdim. Hızlı base atayım dedim yani. Yoksa bir kill alması emin olun hayatımızda hiçbir şey değiştirmeyecek. Baksana şuna. Hı. Aynen kanka.
Aynen kanka. Okey. Büyü istiyorsun kanka sanırım sen. Aldın kankacığım. Ya bu kadar. Evet. O çocuk farm yapamaz benim karşımda. Hop geldim. Hop geldim. Sana hiç yardım etmek istemiyorum ama geldim. Lan vur artık. Oh be. Bir şey değil mi? Bak Lee Sin burada öleceğim zannettim. Aha büyük. Ya ama kanka ben onu almadım mı ya? Onu aldık sanki. Yok. Hemen base çakıyoruz burada. Çıkıyoruz geliyoruz. Bakmayın arada böyle çılgın çılgın şeyler yapıveriyorum arkadaşlar. Karşımda Vlad olmasa kolay kolay vermezdim o kill'i de. Vlad ya alsın o kasana kadar o. Şöyle bir girçik yaptık mı? Bir canına baktık mı? Önce bir kafasındaki kırmızı bitsin. Ondan sonra abicim. Hı. Arkadaşlar ilk girişte W'sünü alacağım. Sonra R tutturmaya çalışacağım. Vlad'a karşı olayımız bu olacak. Git kankam. Hı. Bu kadar. Şimdi canını almamız lazım. Alırız diye düşün. Aynen. Gidecek yani açılmak. Artık imkansız, açılamaz. Geldiği anda öldü çünkü. Çocuk da biliyor zaten bu durumun farkında. Ama gördüğünüz üzere matchup çok basit bir matchup. Çok uzun zamandır yapmadığım bir matchup. Çok uzun zamandır yapmadığım bir matchup ama benim Fizz'im birazcık kalındır arkadaşlar. Çoğu lane'i bilirim yani Fizz'le. Oynamıyorum çünkü çok Fizz'lik değil. Hani biz benim kanalda genelde oynadığım karakterlerden olmadığı için görmüyorsunuz. Yoksa sıkıntısız oynarız yani. Bir şey diyeceğim. Bir tane şuradan alabilir miyiz acaba? Viego gelse zaten E skill'imiz var. Önce bir Q ile kayarız. Sonra bir şeyler yaparız falan derken. Para lazım para. Seriden şu itemi bir alayım. Ondan sonra otur sen beni izle abi. Ondan sonra Lich Bane'la birlikte izle sen beni. Oğlum çok bozuk. Çok çok bozuk. Bu arada bir şey diyeceğim. Early'de Jax Aatrox'u mu eziyor? Aatrox matchup'ı bilmiyor. Düz bilmiyor bak. Net söylüyorum size. Aatrox matchup'ı bilmiyor abi. Jax ne zaman kesiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Late'e doğru kesiyor. Bunun mental bir tık kırılmış sanki. Ya sen geçen sezon zümrütmüşsün be kardeşim. Demek ki bu sezon parası kalmayınca <laughs> arkadaşlar boost atamamış. Diğer sezonda da işte herhalde zümrüte kadar mı boost atabildi? Bilmiyorum ki. <laughs> Ah be. Vladimir'in W var ya, namusu gibi koruması lazım bak. Namusu gibi. Okey, bu da olur. Bu da olur. Ama ben sana şimdi daha farklı bir şey göstereceğim. Sen o Q'yu açamayacaksın. Ben sana daha farklı bir şey göstereyim kanka. Hemen şöyleli. Çok daha farklı bir şey. Biliyorum olayı şova döktüm arkadaşlar şu anda ama tek derdim hızlı kasmak, biliyor musunuz? Başka hiçbir şey istemiyorum. Kasayım. İtemin gücünü size göstereyim derken burada ölebiliriz. Bak burası çok önemli değil. Önemli olan benim şu anda item almam. Viego'nun aklı varsa gelir. Aynen.
Flash'ını aldık, süper. Perfect. Perfect. Late'den olacağını biliyorsunuz çünkü ben bunu QW atacağım. Viego Viego dinlemeyeceğim. Hani aşırı tanki çıkmadığı sürece o da patates olacak. ADC'lerine de aynı şey muamele yapacağım. R ile işimiz olmayacak. Bak R ile işimiz olmayacak. Tutturursam zaten acımam da. Bitti abi, oyun bitti yani. Ben şu anda şu yıldırım asasını aldım. Bu Vladimir'e gireceğim. Canı şuraya inecek bak. Net bir şekilde söylüyorum size bunu. Lee Sin'e bu arada teşekkür ederiz efendim. Gitti 3 tane hiçlik dokunuşu aldı. Dokunuş. Tamam hadi git kardeşim sen. Hadi git kanka sen. <laughs> Yakalayamaz ki. Şimdi ben bir Fizz olarak arkadaşlar roamlamam lazım birazcık. Şuraya bir tane öncelikle şundan yapıştıracağım. Tamam. Sonra şuna vurmadan böyle bir devam edeceğiz. Acaba neredeler? Birilerinin çıkması lazım. Aha. Siz gel gel. Sizdiniz değil mi? Sizdiniz, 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 sizdiniz. Kanka. Okey. Bizim Team yine beni bıraktı. Hemen atıyoruz base'imizi. Dönüyoruz, geliyoruz. Yani flash'lar alıyorum, bir şeyler yapıyorum. Çok rahat kazanacağımız oyun arkadaşlar. Dümdüz kazanmamız gereken bir oyun yani. Vlad'cığım birazcık salabilir misin kankam burayı? Hı. Ben yine geliyorum bu arada. Ben yine geliyorum bu arada. Geldim oğlum, geldim. Ben de geldim. Hey dostum. Vurun aslanım. <laughs> Demage'e bak. <laughs> Al kankam sen farmını. Çok güzel. Bu arada Viego da bende kalırdı da. Jhin aldı, almasın bu arada. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Ben kasayım. Bizimkiler kasar da FF gelirse hiç hoş olmaz. Alma şansımız var mı acaba? Ya Lee Sin orada bizi sallamadı. Büyük ihtimalle hani geri zekalı falan muamelesi yaptı kendince arkadaşlar. Olabilir. Sıkıntı değil. Yani onu yedin mi ya sen gerçekten? <laughs> Güzel dodge, güzel dodge. Eline sağlık, eline sağlık, güzel dodge. Çok güzel dodge attı. Tertemiz dodge attı arkadaşlar çocuk. Bu arada flash'ı geldi gelecek. Gelmiş de olabilir şu anda. O yüzden dikkat ediyorum. Büyük minyon için bence geldin sen. <laughs> Güzel. Gayet güzel efendim. Gayet güzel. Çocuk bu kadar farmı da kaçırdı şimdi. FF demesi lazım. Yani şu anda FF verin arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum demesi lazım. Kulelere bu arada bu kadar vurmak hiç normal değil. Bu zımbırtıların 3 tanesini alınca bu kadar güçleniyoruz. Bunu bir el atması lazım. Buna bir el atması lazım arkadaşlar. Ben burayı aldım sanki değil mi? First tower alıp bayağı bir gezip oyuna hakimiyetimi kurmak istiyorum. Mid'e kurduk şu anda. Top lane zaten patates olmuş durumda. Karşı bot lane için konuşuyorum. Bozacak mı lan beni? Aa, mana bitti.
Kanka şeyim kalmadı, bir şeyim, manam bitti, manam bitti ya. Daha nereye koşacaksın? Oğlum buradan geldi adam, buradan buraya kadar kovalanır mı ya? İnsan buraya kadar kovalanır mı kanka? Vallahi hani zulümdür ya. Zulümdür be kardeşim. Oraya kadar insan mı kovalanır? Bu arada like'lara yapıştırdınız arkadaşlar. Bakın siz oynamıyorsunuz diye, çok ilgilenmiyorsunuz diye bu tarz karakterlerle atmıyorum. Hani şunlara da bir ilgi gösterdiğinizi görsem neler neler çekeceğim ben size. Mid'den çıkmayız. Bu sezon mid'den çıkmayız bak. Çok eğleniriz. Ya aslında biz komple top lane main'ler olarak, o barzolar olarak şöyle mid'e mi geçsek bu sezon? En azından itemler dengelenene kadar. Çünkü bir 4-5 yama sürer bu tahminimce. Ben buraya geleceğim bu arada. Lee Sin'cim hiç merak etme. Bir 4-5 yama sürer arkadaşlar. Ya bir yamada halledebileceklerini zannetmiyorum yani. Rito hiçbir zaman öyle yapamadı. Yapamaz da yani. Bir dakika bir şey diyeceğim. Kanka koş. Ne olur Lee Sin. Lee Sin koş. Allah rızası için koş kardeşim. Bak görünüyoruz burada sürekli. Koş kankam. Koş, bir yerde base atabilir. Şu bir. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Aslanım benim be. Oo. Asist alsaydı iyiydi şu çocuk da. Tamam. Vlad'a sövecekler bu arada abi. Vlad'a birazcık sövecekler gibi hissettim. Arkadaşlar daha ejderi ya. Şu alev olsa var ya. İnşallah dur alev çıkar bak. Bir şey diyeyim mi? İnşallah bunu aleve çevirir. Kanka ben şuna bir gideyim de tek yemeyeyim olur mu? Şimdi dodge'layamam R'sini falan, bir şeyini bir yanlış basarım, bir şey olur. Hiç gerek yok, canımızı toparlayalım abi. Yatmadın mı? Yattın sanki değil mi? Yıldırım nasıl patlıyor kafana? Yıldırım ne salak şeysin. Oğlum bu bak bir nerf yer. Bak bu bir nerf yer, ben size söyleyeyim. Hatırlar mısınız? Statiğe de yapmışlardı bunu statik ilk geldiğinde. Yani daha doğrusu eski statik gitti. Bayağı bir statiğimiz olmadı. Sonra tekrardan getirdiler ya. Aynı o muhabbet şu anda. Bak bunun nerf yememe ihtimali yok. Bu ne lan, 320 diyor ya. Şaka mı oğlum bu? Böyle bir damage mi var? Jax bu arada ilk item Haşmetli almış. Vardır bir bildiğim. Ben buraya vurayım. Tamam, bizimkileri belki döverler arkadaşlar. Çok yardım ettik. Bu kadar açılmamaları lazım da. Ya bir yerden alırken bir yerden veriyorlar. Oo güzel shutdown aldı. Tamam süper. Oyun böyle hemen FF olacak gibi duruyor. Uf. Oho. Bomba gibi patlatıyorum be kankam. İki item. Sadece iki item. Arkadaşlar AP'ye abanıyoruz. Devam. Hatta şu red'i bir alayım mı ben? Jax mi alacak? Jax alacak herhalde. Alsın. O daha auto atakçı arkadaşlar. Al kankam sen. Ne diyor lan? Skoruma bak anne. Thanks Queen Slay Milay. Ne diyorsun oğlum? Ne lan bu? <laughs> Bir şeyler İngilizce gibi ama İngilizcem olmasına rağmen anlamadım yani.
Onu ben bir alayım kanka. Allah! Kanka yardım et. Hı. Şeyini alsana kafasındakini. Oy! Bir dakika. 3'te 3. Penta vardı oğlum salsan. Penta vardı salsan be kardeşim. Vallahi penta vardı ya. Yani keşke salsaydın. FF gelir bu arada arkadaşlar. Düz FF'lerler yani. Ben birazcık abartmış olabilirim. Şurada var mı ya bir red met? Bunu kesebileceğiz mi? Bu red de hiçlik red'i arkadaşlar. Korkutuyor diyeceğim de ulan yardım ya. Vallahi yardım. Allah'ım bana bitti. <laughs> Neyse. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Dakika 20 olmadığı için hepimize gelmedi ama. Bak kanka orada ha şöyle oh. Oh içimin yağları eridi. Şu kafanı biraz daha vursunlar şöyle sen. Oh. Oh be.
Oh!
Fark ettiyseniz daha itemim yok. Bitirmedim istediğim itemleri. Ama nasıl? Bilerek yaptım bu arada. Onun için flash harcamama gerek olmadığını biliyorum arkadaşlar. Sadece göstermek istedim size. Sadece ve sadece QW. QW ve late'de böyle hayvan gibi AP kasmış bir Fizz değilim ben şu anda. Daha tamam AP'miz falan iyi durumda ama daha değil yani, orada değiliz. Ben şöyle midden bir baskı yapmak istiyorum. Birileri bana illaki gelmek zorunda. Şuraya iki tane vursak. Kanka sen niye oynuyorsun ki bu oyunu ya? Sen ne yapıyorsun şu anda? Zaten çıkıp gitmen lazım senin. Manyak. Senin ne işin var? Oh. Oh oh oh. Kara göründü. Şimdi belki şey bekleyebilirsiniz. Ulan Viego arkaya kaçar falan. Arkadaşlar görünürse yakarım. Kanka ne yapıyorsun ya? Ya sence ona refleks gösteremeyeceğim mi ben? Oraya bir ward attınız diye ne olacaktı yani? Arkadaşlar bakın. Şu an karşıma çıkmamaları lazım. Burası benim oyun alanım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi normalde ben size şunu söyleyeyim bu arada. Bu kadar kastıysanız arkadaşlar ben eğleniyorum ediyorum burada da bir tane Zhonya çıkın. Çünkü shutdown'unuz çok. Zhonya Fizz'in hayatını kurtarabilen bir şey. Ya, ve çok güçlü şu anda. Hop helal lan sana. Helal lan sana.
Helal lan Yusufi.
Burada ward var mı ya? Evet burada ward var abi. Şuna vurmaya gelirler mi? Bir dakika. Yıldırım şeye patladı mı? Lan Yıldırım ona patlayacağına Zyra'ya patlasa onu da kesecektim R ile ya. R zaten canının %35'inden fazlasını aldı. Bir dakika.
Bak burada yatırırlar kanka bizi. Burada yatırırlar. Evet. Dediğim gibi bir tane Zhonya lazım böyle durumlar için. Ben oldu kaçın, ben oldu kaçın, ben oldu ya. <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Siz Vlad oynadığınız bir pozisyon söyleyeyim. Vlad da çok güçlü bu arada. Bakmayın. Ben çocuğun ağzını burnunu kırdım da. Asla yaklaşmayacaksın. Çünkü Fizz girdiği anda attığımız damage'i fark ettiniz mi? Vlad'la onu çok rahat toparlayabilirsiniz. Bu çocuğa ben ilk başta o kill'i verdim ya. Büyük ihtimalle orada bir aklı şaştı. Dedi ki bu Fizz salak dedi herhalde bana. Ben üşendiğimden tamamen gittim öldüm yani. O canla oynamak istemedim lane'de. Base atmanın vakti var biliyorsunuz. Atınca 7 saniye sürüyor. Ben dedim öleyim burada, damage'imi atayım bir de. Çocuk herhalde orada dedi ki bu feedliyor. Orada mı girdi bilmiyorum. Belki de oydu hatası. Full safe kalması gerekiyordu. Bakın full full full. Full artı full safe kalması gerekiyordu. Şimdi benim flash'ım geldiği anda birisi direkt ölü. Onu biliyorsunuz arkadaşlar. Söylememe gerek yok. Aynen. Ashe'cim kaç sen buradan kardeşim. Flash'ım gelir, bir kişi ölür. O da Ashe olacak büyük ihtimalle. Çünkü slow atıyor. Bana bir saattir adam slow atıyor. Oyunun böyle olmasının tek suçlusu Ashe. Beni burada dövdüler, sinirlendirdiler. Ben o yüzden gittim. Vlad'ın psikolojisiyle oynadım. Çocuk feeder zannetti beni. Oyunu öyle bitirdik yani. Ashe olmasaydı böyle olmazdı arkadaşlar. Bir şey diyecekseniz Ashe'e deyin yani. Flash gelecek, Ashe'e tek atacağım. Ya da Zyra'ya. Şaka yapıyorum tabii, anladınız siz az önceki mevzuyu. Sonra ultiyi sallayacağım. Zhonya almış olacağım birazdan. Zhonya'yı da bastıktan sonra E gelecek. Çıkacağım gideceğim arkadaşlar. Oyun bitecek. Bizimkiler ne yapıyorlar? Bir dakika. Ciddi misiniz? Oğlum yapmayın. Lan etmeyin be. Ah be Sait abim be. Oğlum niye böyle yaptınız? Baron mu gidiyorlar? Yo. Oyunda ben varım arkadaşlar. Çok bu Fizz'in bu ultisi de ne böyle bu kadar yavaş be kardeşim ya. Ha. Dur kanka ne olur bir şey yap lan. W at bana ya. Ah be. Tam Zhonya lazım. Zhonya şart. Şundan sonra hemen Zhonya'mızı alıyoruz. Mevzuyu kapatıyoruz abi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Helal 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 helal. Kaçtın kaçtın kaçtın. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kaçamadım mı? Tamam. İntikamınız alındı en azından. Oğlum bu ne kadar... Aa bastım lan. Oğlum bastım ya. Tam çünkü çalıya girdiği zaman skill basar arkadaşlar. Ben orada E'ye bastım ama birazcık geciktik. Bir saniye gibi bir şey. Zhonya olmadan bir daha girmeyeceğim. İki kişi varken çocuklar vurmaya başladı çünkü arkadaşlar. Gel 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 gel. Lee Sin'cim geliyorum. Lee Sin'cim geliyorum aslanım. İttir bu tarafa doğru. Helal sana. <laughs> Aynen aynen. Takip et bizim Lee Sin'i, takip et. Çocukların FF vermemesi çok büyük nimet bu arada. Keşke hep böyle olsa. <gasps> Kaç. Kaç. Ben de oradan gelecek sandım da.
Daha elektriğim var benim, bir dakika. Elektrik dediğim bu yıldırım arkadaşlar. Ona da geliyorum, ona da geliyorum. Burada wardlar yok ki. Bum. Bitirmeyin lan. Oğlum oyunu bitirmeseydiniz ya. Aatrox çok iyi dayanmadı mı bu arada? MR'ı da yok çocuğun. Ha şey var, tamam. Ölümün dansı var arkadaşlar. Tamam. Fizz her zaman böyle zank diye tek atardı. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Sanki görmediğimiz bir şey gibi değil ama bu kadar sert atmazdı. Hiçbir zaman bu kadar sert atmadı. Ya bu sezon her şey normalden fazla sıkıntılı tek atıyor. AP'ler için konuşuyorum. Aldık kanka bunu. Hiçbir şey yapamazlar. Var mı gelen giden? Ne olur gelsin biri. Lütfen. Be. Aha ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? Ah! <laughs> Aynen. Aynen kardeşim. Peki şimdi ne yapacağım? <laughs> Abi gezmeyeceksiniz. Toplu duracaksınız. Başka şansınız yok. Size başka hiçbir şey vermiyorum şu anda. Yani yapmanız gereken tek şey toplu gezip beni belki CC'ye MC'ye tutabilmek. Başka hiçbir şeye izin vermiyorum arkadaşlar. Flash'la kaçması lazım şeyle. Oy. Helal lan. Jackson build hiç fena değil. Yo yo, bunları kesersek oyun bitecek. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Gel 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 gel. Son itemi de çıkayım. Aslında ayakkabıyı da satmak istiyorum ama onu da siz denersiniz arkadaşlar. Bitecek çünkü maç bitecek yani. Bizimkilerin hiç acıması affı yok. Tamam. Benim item geldi mi abicim? Bir dakika, bir şey bana vurmasın artık. Hemen Zhonya'nın kum saatini yapıştırıyoruz, geçiyoruz. Bitti. Ben şimdi gidiyorum. Flash'ım da var. Önce Ashe'e tek atacağım. Ondan sonra Zyra'ya dönerim. Vlad'a dönerim. Bir şeyler yaparım. Hepsine tek atarım şu anda ya. Zyra'nın flash'ı geldi bu arada, onu biliyoruz. Buna da tek atarım. Bak şimdi izleyin. Gel kanka. Gel kanka. Of, temiz Zhonya. Şurada bir bekledik. Bitirdik burada oyunu. Eşim. Kanka çalma ya. Çalma da şurada bak patır kütür patır kütür patır kütür bir işimizi yapalım. Bir dakika lan, kule nasıl bana vurabiliyor? 30 kill mi oldu? Okey ya. Kafi. Hadi hasar tablosun'a. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada zümrüt adam da vardı. Plat adam da vardı. Sallana sallana 30 kill aldım. Net yani bu kadar. Sallana sallana. Muhabbet ede de sizle. Yaptıklarımı anlata anlata 30 kill aldım. Başka da bir şey demeyeceğim. Rito şu anda moruk bak bir S14 yapalım kardeşim, tamam mı? Şuradan bir tane versene diyor. Böyle yani, böyle takılıyor benim gözümde. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum. Keyifliydi. Gelir de APC isterseniz yazın yeter. Like atmayı unutmayın. Eğer ki kanalı yeni keşfettiyseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.